Türkiye'nin dört bir yanına giden sergiler yaptım. Hemen hemen her on yılda bir bir Lozan yazmışımdır. Ve devamlı beni düşündüren hususlardan biri Lozan'da e, bu nüfus mübadelesidir. Yani Lozan'ın bir takım artıları, bütün bunları gündeme getiririm ama bu nüfus müdahale, e, mübadelesi konusunda epey e, kaygılarım var, soru işaretlerim var. E, bu olmak durumunda mıydı her şeyden evvel? Böyle bir mübadele olmak durumunda mıydı? Bunun artıları var mı, eksileri var mı? Bunları e, artık tartışabilmemiz gerektiği kanısındayım. Yani oldu bitti deyip defteri dürmemek gerektiği kanısındayım. Çünkü hakikaten bütün bu süreç aslında halka rağmen, yani bu coğrafyalarda yaşayan insanlara rağmen gerçekleştirilmiştir. İşte Lord Curzon'ın önerileri doğrultusunda, Nansen'in girişimleri sonucunda devletlerin onayı alınarak, iki tarafında onayı alınarak yapılmış bir mübadeleden söz ediyoruz. Ve bu da yetmemiş, yetmezmiş gibi Nansen'e bir de e, Nobel Barışı'nı verdik yani. Hakikaten çok büyük bir iş yapmışçasına. Bir kere bunun da sorgulanması gerektiğini kanısındayım ben. Yani çünkü aslında bu aşamaya gelindiği vakit, yani biliyorsunuz otuz e, e, Ocak bin dokuz yüz yirmi üçte bir protokol imzalandı iki taraf arasında. Şimdi bu protokolda aslında e, yani bu protokola baktığımız vakit o tarihlerde e, olan olmuştu zaten. Onu söyleyeyim size. Yani bu nüfus mübadelesi dediğimiz olay aslında Balkan Harpleri yıllarından itibaren başlamış. Yani bitiş tarihi yani e, otuz aslında otuzda bir protokola son bir aşamaya varılmıştır ama bana sorarsanız bu ta altı yedi Eylül'e kadar uzanır. Hatta bin dokuz yüz altmış dörde uzanır, hatta bin dokuz yüz yetmiş dörde uzanır. Yani uzantıları sürekli bir şekilde e, kendini göstermiştir. Yani bunun benim kendi yaşamımdaki en önemli e, diyelim etkilerinden birinden söz, söz edeyim size. Yıl bin dokuz yüz altmış dört yılı, biliyorsunuz Kıbrıs sorununun gündeme geldiği bir yıl. Ve ben de o sırada e, lise öğrencisiyim ve e, klasik müzik meraklısıyım ve klasik gitar çalıyorum. Ve benim e, hocam da Tarlabaşı'nda yaşayan o tarihlerde dünya çapında bir e, etabli Rum.
Yani Andrea Paleologos, dünya çapında bir gitarist. Ve tuttular bin dokuz yüz altmış dört yılında bu çok değerli kişiyi yurt dışına bir şekilde gönderdiler. Çok ilginç. Yani tabii bu etabli sorununa iyi bakmak gerekir. Çünkü adam Türkiye doğumlu ama on dokuzuncu yüzyıldan itibaren biz bir takım e, diyelim e, genellikle gayrimüslimlere yabancı ülkelerin konsolosluklarının pasaport vermesini kabullenmişiz. Kapitülasyonlar sonucunda. O yüzden Andrea Paleologos'un çocukları Türk, karısı Türk, kendisi Türk değil, etabli. Anlatabiliyor muyum? Ve etabli olduğu için de çok rahatlıkla hükümet onu yurt dışına gönderebiliyor. Yani böyle bir durumla karşılaşıyoruz bin dokuz yüz altmış dört yılında. Hakikaten çok hazin bir şey. Yani eğer Türkiye'de bir gitar ekolü varsa, klasik gitar ekolü varsa bu ekolün tepe noktasında Andrea Paleologos vardır ve bütün onun öğrencileri Türkiye'de klasik gitarı yaygın bir hale getirmişlerdir. Bunu burada zikretmek isterim. Yani şunu demek istiyorum. Bu mübadele olayı aslında iki yıla, yani bin dokuz yüz yirmi üç yirmi dörde sığdırılabilmiş bir olay değildir. Zaten o tarihlerde mübadeleye tabi tutulmuş olan nüfus son derece sınırlı kalmıştır. Çünkü giden gitmiştir. İşte bir şekilde Anadolu'nun içerlek yörelerindeki Ortodokslar kalmıştır. Onlar vardır. Bir de Pontüs'teki e, diyelim e, Ortodoks kesim vardır. Yani büyük ölçüde aslında e, mübadiller e, mekan değiştirmiştir. Yani onu belirteyim. Tabii özellikle e, İzmir'in istirdadıyla birlikte, e, Yunan ordusuyla birlikte çekilen bir nüfus vardır. Bunu da göz ardı e, etmemek e, gerekir. Şimdi şunu belirtmek isterim. yirmi, yirminci yüzyıla girerken aslında e, en önemli gelişmelerden biri imparatorlukların çöküşü oldu. Bildiğiniz gibi Alman İmparatorluğu, Avusturya Macaristan İmparatorluğu, Osmanlı İmparatorluğu, Çarlık Rusyası, bunlar çöktü. Bu tabii olumlu bir gelişme aslında. Yani bir noktada e, bu tür bir e, hegemonik yapıların e, çöküşü demek, yani iradenin, daha doğrusu hakimiyetin Tanrı katından e, halka indirilmesi doğrultusunda atılan önemli adımlardır. Yani çünkü bu çöküş sonrası birçok ulus devlet ortaya çıkmıştır.
Ve bu ulus devletlerle birlikte sınırlar ortaya çıkmıştır. Yani daha önce sınır var mıydı? Ya bu konuda benim önemli tereddütlerim olduğunu söyleyebilirim. Yani on dokuzuncu yüzyılın insanı bir coğrafyadan diğer coğrafyaya giderken böyle çok gelişmiş pasaportlar, şunlar bunlar yok. Yani gemiye atlıyorsunuz, gidiyorsunuz. Hatta yani e, benim öğrencilik yıllarımda bile Avrupa'ya trenle giderken trenin içerisinde onlarca kişi ellerinde pasaport olmadan yani bir ölçüde kondüktöre üç beş kuruş vererek e, ülke değiştirebiliyordu. Yani böyle bir e, dünyadan geliyoruz. Şimdiki gibi öyle Schengen'di, şuydu, buydu, bunlar filan yoktu. Vize diye bir şey hiç yoktu zira. Haşa. Yani anlatabiliyor muyum? Yani bir ölçüde ulus devletlerle birlikte onların pekişmesi sonucunda biz sınırlar ihdas ettik ve bu sınırlar içerisine de insanları hapsettik. Yani o nedenle aslında bu küresel küresizleşme dediğim süreç, yani birinci küreselleşme ile ikinci küreselleşme arasında yer alan bir evrede aslında ülkeler içine kapandılar, kendi yağıyla kavrulmak durumunda kaldılar ve aynı zamanda bir identite oluşturma çabası içerisine girdiler. Yani işin paradoksal yönü de bu. Bir taraftan cumhuriyeti ihdas ediyorsunuz, öbür taraftan da insan seçmek durumunda kalıyorsunuz. Ve insanları yerinden yurdundan ediyorsunuz. Burada tabii devletin her şeyden önce bireyden, bireye oranla daha önceliğinin olmasından kaynaklanıyor. Hakikaten e, bireysel iradenin son derece e, geri planda kaldığı bir evre. O nedenle bugün kullandığımız terim mübadele bana pek hoş gelmiyor. Yani burada bir zorunlu göç olayı var. E, ve bu zorunlu göç olayı da aslında e, her ne kadar Milletler Cemiyeti'nin onayı dahilinde olmuşsa da bu ancak e, Nürnberg mahkemelerine kadar süre gelmiştir. O tarihten itibaren bu bir suç oluşturmuştur. Yani insanları kendi iradeleri dışında alıp bir coğrafyadan başka bir coğrafyaya sevk etme Nürnberg'le birlikte bir suç oluşturmuştur. Bugün de öyledir. Yani hukuki, uluslararası hukuk bağlamında aslında bir suçtan söz ediyoruz biz bugün. O yüzden mübadele türü bir sanki iki tarafın uzlaşması, sanki insanların da bu uzlaşmanın bir parçası olmuşçasına bir ifade aslında bana son derece ters geliyor. O yüzden bilemiyorum Avrupa'da kaç ülke mübadeleden söz ediyor.
o kadar son derece sınırlı olduğu konusundayım ben. Çünkü e, bir şekilde insanlar kendi iradeleri dışında e, çekil, çekiştirilmiştir, oradan buraya sevk edilmiştir ve önemli ölçüde yaşam yitirmek durumunda kalmışlardır. Bunu belirtmekte yarar var. Şimdi hemen şunu belirtmekte yarar var. Bu mübadele olayına baktığımız vakit bu mübadele Lozan'ın kendi bünyesi içerisinde çözüm bulmuş bir olay değildir. Yani her ne kadar şimdi Lozan bildiğiniz gibi iki kanadı olan bir e, antlaşmadır. Yani otuz e, Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide başladı. İlk kanat e, dört Şubat bin dokuz yüz yirmi üçe kadar sürdü. Ve o ilk kanatta aslında Yunanistan'la olan sorunlar büyük ölçüde çözüm buldu. Bu arada tabii otuz Ocak bin dokuz yüz yirmi üç tarihli sözleşme ve protokol var. Yani bu protokola göre işte nüfus mübadelesi ilkesi alınıyor, benimseniyor ama bu arada da otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizden önce İstanbul Şehremaneti belediye sınırları içinde yerleşik olan, yani etabli olan insanlar mübadeleden muaf tutuluyorlar. Bu arada aynı şekilde Batı Trakya'da yaşayan e, Müslüman unsur da gene mübadeleden bağışık tutuluyorlar. Tabii burada bu etabli sözlüğü aslında epey e, diyelim kafa ağrıttı, baş ağrıttı diyebilirim. Bir karma komisyon oluşturuldu. Etabli deyiminin kapsamı bir şekilde ele alındı. Ee, tabii etabli sözlüğün, yani daha doğrusu şunu belirtmekte yarar var. Şimdi Osmanlı Devleti'nin, daha doğrusu e, bu kapitülasyonlar öyle diyelim ki açmazları